Herkese selam. Bugün,
Diyetisyen Esra Yiğit'in ofisindeyiz.
evet bugün yine birlikte çok güzel bir projeye imza attık. Diyetisyen ofisinde sağlıklı yaşam, iç mimari ve estetiği bir arada katarak çok da güzel bir ofis tasarladık. Enerjisi çok yüksek bir ofis oldu. Çünkü zaten evet, çok tatlı bir insan ve biz de bu projede olmaktan çok mutluyuz.
Kendisi çok enerjisi yüksek biri, çok tatlı biri.
Çok kısa bir sürede bitirdik aslında yine projemizi. Ne kadar sürdü tahmini?
Bir buçuk ay.
Bir buçuk ay kadar sürede bitirdik ve şimdi ofisimizi gezelim. Tekrardan selamlar. Yavaştan böyle ofisimizi anlatmaya başlayalım. Ee, burası eskiden, e, ha şöyle bir şey var bu arada, neydi onu da unuttum onu söylemeyi. Selin'in yeriydi burası önceden. <laughs> O kısmı sen söyle istersen.
Şöyle, burası siyah ve koyu bordodan oluşan, benim de yaklaşık bir yıl boyunca spor yaptığım ve her geldiğimde burayı değiştirmeyi hayal ettiğim bir alandı.
<laughs>
Selin buradan başka bir yere geçtiğinde biz o yeni yerini tasarladık. Tesadüf ki e, burayı da tasarlamak gene bize nasip oldu. Esra da buraya e, yerleşti.
Aynen. Valla bu çok güzel tesadüf oldu burada.
Evet.
Hem Selin'in yeni yerini güzelce tasarlamış olduk, hem de Selin'in eski yerini güzel bir diyetisyen salonu olarak tasarlamış olduk.
Evet. Selin bu enerjiyi sana çok güzel <laughs> gönderdi.
Ee, ve e, şöyle bir şey var. Burası çok çap bir yerdi önceden. Hani o siyahlar koyduklarla biraz daha çaplık hani boğuyordu, yani insanın üstüne geliyordu.
Çok dikkat çekiyordu.
Esra buraya aldıktan sonra dedi ki abi benim burada böyle böyle bir ofis açmak istiyorum. Abi diyor, çünkü Esra'yla biz çok önceden tanışıyoruz. Ondan dolayı.
Abisi benim en yakın arkadaşımdı ilkokulda.
<laughs> Evet.
Yani birinci sınıftan nasıl büyüdüğünü falan biliyoruz ikimiz de.
Aynen. Ailecek gördüğümüz, tanıştığımız, bildiğimiz insanlardı. Ee, Esra'yı ama dinlemek istedim. Tabii ki de biz zaten projeye başlarken önce bir dinliyoruz. Hani nasıl bir yer yapmak istiyorsun dediğimizde e, bana dedi ki burası çok all plan, açık plan. Bizim bunu bölmemiz gerekiyor. Çünkü spor yapması, spor aletlerinin olacağını söyledi. İşte birebir danışanlarıyla görüşebileceği bir ofisin olması gerektiğini söyledi. Aynı zamanda workshoplar yapmak istediğini ve burada açık bir mutfağın olmasını gerektiğini söyledi ve aynen e, bekleme salonunda olması gerektiğini söyledi.
Evet, videolar çekecek, sağlıklı atıştırmalar.
Çünkü işte sadece danışan saatleriyle, randevuyla değil de aynı zamanda işte spor yapanlar da önce gelenler sonra gelenler olarak hani bunların hepsini bir ayarlamamız gerekiyordu. E, giriş kısmından başlayalım. E, burası ortak bir bina olduğu için hani giriş kısmına çok fazla oynama şansımız olmadı. Ama e, ne yaptık? Orada herkes geldiğinde dinlenebileceği bir alan oluşturduk. İşte mıcır serdik. Mıcır sermekteki en büyük amacımız da hem görsel bir alan haline getirmek hem de e, çamur olmaması açısından mıcırla ortamı daha böyle yumuşak hale getirmiş olduk. Zaten şu anki biliyorsunuz ki dönemde de mıcır, e, beyaz taşlar, e, cüruflar şu anda çok e, ön planda. Neden ön planda? Çünkü artık biz Suyumuz olmadığı için peyzajı da çöl peyzajına döndürmeye başladık. Çöl peyzajına da bunlar çok yakışıyor. Ondan dolayı da bitkilerin arasında, kaktüslerin arasında bu taşlar çok güzel görsel oluşturuyor. Çimleri sulayamadığımız için çok fazla çünkü su yok. Ondan dolayı. Ee, o kısımda girişi öyle oturma kısmını tasarladıktan sonra yavaştan böyle içeri doğru giriyoruz. Evet, giriş kısmımızda direkt bizi e, mutfağın karşılamasını çok isterim. Çünkü hem karşılama bankosu gibi oluyor. Aynı zamanda da güzel bir görsel kattığımız için. E, burada farklı bir e, dekor yaratmak istedik. E, alçıpandan güzel bir duvar oluşturduk. Tabii şu anda aşırı derecede e, çiçeklerimiz geldiği için bunları koyduk buraya. Ama burada küçük böyle oturma minderleri, kitaplarımızın olduğu bir alan olacak. Bazı eksiklerimiz var. Onların tamamlanması gerekiyor. İşte burada gene Esra'nın güzel bir logosunun olduğu bir şey gelecek, tabelamız gelecek. Ve e, mutfak kısmına geçeceğiz. Burada toz pembesi kullanmak çok istedim. Hani direkt dedim ki Esra'yı görünce dedim Esra'ya toz pembe, beyaz tonları, daha dingin, daha böyle cıvıl cıvıl aslında aynı zamanda bir yer lazım. Ve gerçekten de e, Esra'yı tamamen yansıttığını düşünüyorum burayı. Esra'nın enerjisini yansıttığını düşünüyorum. E, bildiğimiz hani diyetisyen ofisi, sağlıklı yaşam merkezi dendiğinde biraz yeşillerin daha çok olduğu bir alan herkesin aklına geliyor. Ben burada onu kırmak isterim. Zaten yeşillerimiz bitkilerimizle olacak. Ama e, bu tonlarda böyle bir farklılık yaratsın. Aynı zamanda bence kişiyi de yansıtmalı o e, mekanı ve Esra'yı tamamen yansıttığını düşünüyorum. Bu kısım e, workshop yapacağımız alanlar. Yapacağımız diyorum çünkü ben de çok yapmak istiyorum. Çok seviyorum böyle şeyleri. Esra'nın işte workshop yapacağı kısım. E, bu kısımda işte workshop'a gelecek olan arkadaşın oturacağı yer olacak. Tabii burada da eksiklerimiz var demiştim size. E, kullandığımız sandalyelerimiz burada var, tabelerimizin eksik. Onlar flexi, şeffaf olacaklar. Ama şu anda hala daha siparişimiz gelmediği için geçici olarak bunları koymak durumunda kaldılar. E, bu kısımda e, aynı zamanda dediğim gibi burası all plandı. Biz bunları böldük. Bu all planlı şu kısımda devam ediyor. E, burada işte dinle, dinlenme bölümü, aynı zamanda bekleme alanının olduğu bir kısım var ve <laughs> orada farklı <laughs> bana bakıyor. Burada da çok güzel bir e, duvar dekoru, hani girişi tamamlaması açısından böyle farklı bir alçıpandan duvar dekoru oluşturduk. Ve buradaki tabelamız geldi. Evet, buraya da güzel böyle ışıklı bir Esra'nın tabelasını koyduk. Aynı zamanda dediğim gibi buraya çok böyle mutfak olarak kullanmayacağımız, e, kirli mutfağımızın içeride olduğu için burada daha çok hani günlük kullanıp e, yıkamaya götürebileceği bir alan yaptık. Burada e, kesinlikle lavabo istemedi Esra. E, çünkü yıkama kısmını burada yapmak istemediğini ve o kirli alanını görmek istemedi. Bence çok da mantıklıydı. Ondan dolayı lavabo koymadık buraya. Zaten e, bir lavabomuz var zaten. Ondan dolayı bu kısımda ise tamamen şöyle geldiğimizde burası tamamen açık bir alandı. Biz e, tabii benim olmazsa olmazlarım böyle bir yerden bir yere atlıyorum ama Tüllerim, tüllerle bir bölmek istedik. Bu kısım bekleme alanı ve daha sonra Esra'nın e, danışanlarla görüştüğü bir alan olarak yaptık. Bu alan e, tabii ki de e, diyetisyen, danışma, danışan, gizli olması gereken e, alan olduğu için hani herkesin özel konuşmak istedikleri olacağı için tamamen camla kapattık. Kapı kapandığı anda zaten hiçbir şekilde ses gitmiyor. Aynı zamanda e, bu da gelecek olan malzememiz arasında tabelayla birlikte. Burada da bizim içeriden dışarının gözüktüğü ama dışarıdan içerinin gözükmediği filmlerimiz olacak. Filmler gelecek. Ee, Esra'nın e, ofisini buraya konumlandırdaki en büyük amaç ise şuydu. Her tarafı görebilmesi. Şu anda oturduğu yerden girişe de hakim, mutfağına da hakim, soyunma odalarının olduğu kısma hakim, bekleme bölümüne ve spor salonuna hakim olduğu için bu, bu, bu şekilde Esra'yı konumlandırdık. Esra'nın ofisine yavaştan bir giriş yapalım. Esra'nın ofisinde yine açık tonlar. Tonları zaten birbirine hep aktardık. Sadece burada bizim koyu olarak görebileceğiniz cam mekanla kapattığımız alan oluyor. Diğer türlü her ton koyu. Burada tabii ki de çok fazla pembe kısmına girmek istemedik. Daha böyle dingin, sakin tonlarda ilerledik. Beyaz ve beyazın e, kırılmış tonlarıyla gittik. Krem tonlarına gittik. E, arkasında kendine böyle özgü, değişik bir tasarım, bir kitaplık yaptık. Ve üst tarafı boş bıraktık. Şu anda belgelerimiz var. Oraya da daha sonrasında ihtiyaç olursa klima takabilmek açısından. Eğer olmazsa belgelerle zaten tamamlarız demiştik. Burayı da bu şekilde oluşturduk. Evet, bu kısımda spor alanımız. Bu spor alanını istersek böyle perdeyle tamamen kapatabildiğimiz bir alan haline ben buradayım ha getiriyoruz. Bu şekilde burayı da kapattığımızda hem de e, bekleme alanından da burayı ayırmış oluyoruz. Hani spor yapanları, ya ben burayı tamamen camla bölmek istemedim. Çünkü cam cam çok fazla e, basacaktı ve zor olacaktı. Ondan dolayı tüllere de çok sevdiğim için, biliyorsunuz bunu Selinlere kullanmıştım. Ondan dolayı tülle böyle bölmek istedim ve çok da güzel oldu. Bu kısım tamamen spor alanı olarak oluşturduk. Hatta şöyle bir şey söyleyebilirim. Esra ilk bana geldiğinde dedi ki işte buradan bir giriş yapsak diye. Burada bir girişimiz vardı. Ama bu giriş e, tamamen tanımlamıyordu, yani caddeyi de tanımlamıyordu. E, geldiğimde direkt e, tüm herkesi görebileceği bir alan oluşturamamıştık. Dedim ki Esra sen tüm kafandaki olguları yık. Ben sana tekrardan yeni bir olgu yaratacağım ve buna çok e, mutlu olacaksın dedim. Ve gerçekten de Kendisi de mutlu. Birazdan zaten bize de smoothie yapacak. Onu da göreceğiz. Bu kısımlarda isimlerini çok bilmiyorum ama Vaku Aktif ve Roller Coaster aletleri <laughs> var. Ve tabii ki de spor salonlarının olmaz olmazı aynalar. Aynalarımız nasıl? Tabandan tavana kadar. Asla bölmüyorum. Hiçbir şekilde bölünmüyor. Bu şekilde burayı da böyle bir tasarım yaptık. Ee, tabii çok çap demiştim ya size. Bu çaplığı kaybetmek açısından aynı zamanda da fazla malzememizi koymak açısından da burada çok değişik bir alanımız kalmıştı bizim. Biz burayı tabandan tavana kadar güzel bir telero kapakla kapataraktan depo alanı oluşturduk. Son olarak da gene bölmüş olduğumuz bir kısımdayız. Ee, bu aynamızın arka kısmında da soyunma odalarımızın olduğu bir alan var. Burada küçük bir koridor oluşturduk. Tabii arkları da çok seviyorum. Olmazsa olmazlarımdan her projemde hemen hemen kullanıyorum arkı. Burada arktan güzel bir niş detayı oluşturup altına bir bitki koymak istedim. Ee, bu kısım kirli mutfak dediğimiz alan. Bu kısımda soyunma odalarının olduğu yer oluyor. Ve e, olmazsa olmazımız artık biliyorsunuz ki sosyal medya çok ön planda. Instagram çok ön planda. Bu arada bizi takip etmeyi, beğenmeyi, abone olmayı unutmuyorsunuz. Ve tabii ki de Instagram aynamızda burada sizlerle. Evet, ofisimizi tanıttık size. Şimdi e, bu videomuz biraz farklı olacak. Biraz böyle ofisi tanıttık ve Esra'cığımız bize tarif, tarif verecek.
Tarif çekeceğiz. <laughs>
Evet, ne yapacağız şimdi yaz için?
Ee,
Çok acıktık ve çok sıcak.
Evet, şu an daha kahvaltımızı yapmadık, buraya geleceğiz diye.
<laughs> Ben bir yandan
yaz için olur, kahvaltı alternatifi olur, ara öğün alternatifi olur. Muzlu kefirli smoothie yapacağız.
Harika.
Kolay, hemen iki üç malzeme blenderdan geçireceğiz.
Ve bu doyurucu değil mi?
Başlıyorum.
Doyuruyoruz, doyuruyoruz değil mi?
Tabii çok yulaf var içerisinde, chia tohum var, badem, kakao. Kakao biraz daha tat vermesi için ve kefirin o ekşi tadını bastırması için.
Çok severim.
Muz da tabii meyve olarak, e, tatlı isteğini azaltıyor. Ara öğünlerde veya kahvaltıda gayet güzel, ferahlatıcı, serin bir içecek.
İyi. Spordan çıktım. Kahvaltımı burada yapacağım.
Hazırlıyoruz.
Evet.
Önce muzumuzu başlayalım.
Evet. Hemen tadıyorum.
Nasıl?
Tam benlik.
Aynen, sen seversin böyle şeyleri.
Afiyet olsun.
Güzel olmuş. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
İçine bir de buz koyunca
Hmm.
Aa evet, buzu unuttum.
efsane oldu. <laughs>
Buz da vardı. <laughs> Buz da vardı. Yeterince, yeterince ferah olmadı.
Ekleriz ya. Çünkü buz payı yoktu ondan dolayı. Ben hepsini bana koy diye ondan dolayı öyle yaptım.
Doğru, getireyim.
Şimdi buz ekleriz şimdi.
Tamam. Afiyet olsun.
Evet, bugünkü video içeriğimiz bayağı güzel oluyor. Kahvaltımızı da yapıyoruz. Bence aslında böyle kahvaltı çok daha
Harika olmuş gerçekten.
Afiyet olsun.
mantıklı. Hani herkes kahvaltı yapmadan çıkmayın muhabbet yapar ama Fatma'nın okuduğu bayağı bir <laughs> ne deniyor makalelerde kahvaltının çok da sağlıklı olmadığını söylüyor.
Aynen. Aynen öyle okuyorum genelde ama.
Bilmiyorum tabii sen daha iyi bilirsin bu konuları.
Yok. Yani sağlıklı olmadığı değil ama hani bu daha da pratik, böyle işte hiçbir şey yemeden çıkmayayım demek için aslında.
<laughs> Yani aslında mideyi boş bırakmamak gerekiyor gene de sabah kalktığında.
Evet, ya sadece kahvaltı değil, ara öğünlerde de mesela. Çünkü hani kefir, meyve ayrı ayrı yemektense bu şekilde hem de kefirin tadını bastırıp sevmeyenler için.
Aynen, normalde ben kefiri hiç sevmem. Çok ekşi gelir ama bu çok güzel olmuş.
Bir tatlı, evet.
Aynen,
<laughs> Afiyet
Kesinlikle.
ellerine sağlık.
olsun. Afiyet olsun.
Evet, bu arada dediğim gibi hani Esra'yı biz çok önceden tanıyoruz. Hani kardeşim gibi dediğim nokta orada. Biz çok mutluyuz buraya yaptığımız için. Sen <laughs> bir aydır kullanıyorsun herhalde değil mi?
Ben daha çok mutluyum. <laughs> Evet, tam bir, tam bir ay oldu bu arada bugün.
Bir aydır başladın, startı verdin. Öyle mi? Ha, süper.
Tam açtığımdan beri bir ay oldu. Ee, yani zaten yaparken böyle çok heyecanlıydım her zaman, işte şey, renderlarda gördüğümde bile böyle aynısı oldu. Gördüğümün hepsinin aynısı oldu. Gelen kişilerden geriye dönüşler olsun. Benim kendini, kendim için de huzurlu hissetmem olsun. Çünkü çalışma saatlerimiz esnek olduğu için gün boyu buradayım ve çok huzurlu hissediyorum.
Yani zaten her zaman şey söylüyorum hani gelenlerin tabii ki tepkisi çok önemli ama normal ev tasarlarken de müşterinin tek söylediğim şey şu.
Evet.
Sen neyi seviyorsan, sen nasıl mutluysan o şekilde olsun. Etrafı çok dinlememek gerekiyor. Bu ofis senin ofisin, enerji senin enerjin. Senin mutlu olman çok önemli çünkü sen mutlu olursan danışanların da seninle birlikte mutlu olurlar.
Zaten planlarken de yani hep bir orta yolda işte benim fikrim, sizin fikriniz hep bir ortada buluştuğumuz için çok güzel oldu.
Aynen.
Yani mimari açıdan sizin istekleriniz benim açımdan.
Ben mesela şu toz pembeyi sana çok yakıştırmıştım. Senin hiç aklında yoktu.
Ben mesela evet pembe dedim ki pembe istemiyorum.
Ve <laughs>
Ama bu, bu tonu dememiştim. Bu pembe çok.
ama işte bu sana çok hani uyan bir şeydi. Ben ondan dolayı aşırı derecede direttim ve gerçekten de bilmiyorum çok güzel yani mutluyuz.
Ben çok çok mutluyum, çok huzurluyum.
Hatta burada biraz da zıtlıklar yarattık.
Evet.
İçeride de böyle bir maviye doğru bir kaydık ama hani şuradan gördüğümüz bir görsel açı var.
Evet.
Göz açımız. O şimdi biraz Tolga bize gösterir. Hani gerçekten de hepsi birbirini tamamlayarak böyle gidiyor.
Yani aslında böyle çok pamuk şeker kıvamında değil de daha şık olsun istedik bu ofis. Hani bu pembenin tatlılığıyla oradaki mavi lacivertin şıklığını bir arada kullandık.
Evet, çok da uyumlu oldu.
Tabii malzemelerin hepsi e, Fatma'dan çıkıyor. Seçimler, işte <laughs> oluşturmalar. O kısımlarda da bize detaylı bir bilgi verirsen.
Şimdi Oğuzhanlar e, render yani üç boyutlu hale getiriyorlar, tasarımı bitiriyorlar. Sonra diyorlar ki bu malzemeleri bul bakalım. <laughs> Başlıyorum ben bulmaya.
Ee, ada tezgahımız lake. Ee, kodları e, yorumlara atarım, yazarım oraya. Çok tatlı bir pembe. Arka tezgahımızda M D F'den mermer görünümlü bir te- tezgah tercih ettik. Fiyat bakımından daha uygun, kullanımı da e, kolay. Zaten burada su kullanılmadığı için e, M D F'yi de e, sağlıklı bir şekilde kullanabiliriz, tercih edebiliriz.
Aynen, hani bence ıslak hacim olmadığından dolayı hani mermer e, koymak yerine bunu koymak çok daha mantıklıydı.
Evet. Evet.
Çünkü gerçekten de şuraya koyacağımız mermer şu an koyduğumuz M D F'nin tam minimum yedi sekiz katı hani.
Aynen, e, mutlaka çıkardım bu şekilde. Ee, onun dışında duvar panellerimiz var burada. Ee, Sahara Krem e, kodları gene isteyen olursa gene yazarım. Ee, içeride de evet, aynen.
Yorumlarda buluşalım aslında ya. <laughs>
Bana bile soran oldu bu arada
<laughs> Evet, içeride
Öyle
kodlarını.
de lacivert
mi?
<laughs> Bilmiyorum.
Ne?
e, duvar paneli tercih ettik.
Yorumlara gidin deyin. <laughs>
İçeride de lacivert duvar paneli, e, iç, e, bu kısımda da Sahara Krem duvar panelini tercih ettik. E, başka nelerimiz var? Bir de duvar kağıtlarımız var. Duvar kağıtlarımızı e, neyimizle? Çerçevelerle. <laughs>
Evet. Duvar kağıdını çerçevelerle aynı zamanda biz burada e, iki çeşitli duvar dokusu oluşturduk.
Evet.
E, burada görüyorsunuz ki içeride alçılı bir duvarımız var. O pembe tonunu ön plana çıkartabilmek için. Ama tam karşısında zıttı e, mineral sıvalı bir duvar dokumuz var. Yani burada duvar dokuları da çok oynadık. Burada iki tane duvar dokumuz varken bir anda duvar kağıdına atıfta bulunduk.
Evet, birbiriyle de çok uyumlu dokuları.
E, çok uyumlu. Neden? O duvar kağıdının içindeki o grilikler pembeye bir atıfta bulunuyor ama aynı zamanda o pütürlükler de e, mineral sıvaya bir atıfta bulunuyor. Hani bunları da bu şekilde bir oluşturma kararı aldık.
Yani hatta şöyle söyleyeyim, du-, e, duvar kağıdını seçmeye gittiğimizde elimizde numunelerle gittik. Yani t-, mermer görünümlü M D F'miz, pembe de, e, pembe bir, e, parçamız, ondan sonra perdemiz, hepsini yan yana tutarak içlerindeki tonları tutturmaya çalıştık.
Aynen, mood board'umuzu öyle oluşturduk yani.
Evet, o şekilde oluşturduk.
Ama en önemli şey benim en çok sevdiğim aydınlatmalar.
Aa, evet.
<laughs>
Birebir bulabilmek için çok uğraştık.
Evet, burada Esra da bilgisi bayağı
Evet.
Sürekli.
evet.
Aynen.
<laughs>
Diyar da gerçekten, e, çok emek verdi bu konuda.
Evet. Yani gece gündüz konuştuk.
Aynen, sürekli konuştunuz. E, çok seviyoruz biz bu aydınlatmaları. Özellikle bu bekleme alanının üstündeki çok tatlı.
Tabii orada evet.
Evet.
Buralarda çok güzel oldu.
Evet.
Yani burada e, belli pik noktaları, hani ben de neden bunu böyle yaptığı söyleyeyim. E, mesela zaten burası bir ada. Ada tezgahlarda düşük aydınlatmalar çok daha ön planda oluyor. Çünkü yaptığımız unsuru, yediğimiz yemeği gösterebilmek açısından. Aynı zamanda açık planları her zaman söylüyorum. Açık planları bölmeyi çok severim. Burada biz açık planı nasıl böldük? Perdeyle böldük. Ve de tavanla bölüyoruz. Bekleme alanları bu sefer tavanla bölmek yerine tavanda aydınlatmalarla bölmek çok istedim. Hani ondan dolayı da dedim ki buraya niye bir sarkıt yapmıyoruz? Bana buraya güzel bir sarkıt bulun dediğimde de bunu buldular.
Evet. Yani açık alan ama gerçekten bütün alanlar kendi içinde tanımlı.
Aynen.
Evet.
Sanki bölünmüş gibi.
Direkt girdiğimizde her yer tanımlı olarak ilerliyor zaten.
Hava sirkülasyonu harika. <laughs>
Evet.
Evet.
Yani burası çok da güzel bir yer oldu. Bol bereketli olsun, bol danışanlı olsun.
Çok teşekkür ederim. Sizin sayenizde çok teşekkür ederim.
Herkesi sağlığa kavuşturduğun, çok sağlıklı, zayıflattığın bir alan olsun.
İnşallah. <laughs> İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Biz de bir artık aletleri deneriz bir gün diye düşünüyorum.
Tabii tabii. Her zaman <laughs> ölçülürüz, deneriz.
Yani <laughs> onunla ilgili şey yaparız. Evet, bugün de Esra'nın ofisini tanıttık size. Biz aşırı mutluyuz. Esra da <laughs> mutlu.
Çok mutluyum. <laughs> Çok teşekkür ediyorum.
Evet. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Beğenmeyi, takip etmeyi unutmayalım. Yorumlarda buluşalım.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.